Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakereye hoş geldiniz. Bu müzakeremizde Nasr suresi ikinci ayetinde bulunan efvacen kelimesini avamil olarak müzakere edeceğiz. Müzakeremize başlamadan önce kelimelerin ne olduğunu şablon olarak görelim. Yedhulune fiil, dikkat edin. Vav'dan fiile, dahale fiiline gidiyor fail. Fi harfi cer dini mecrur bak. Mecrurdan fiye, dini kelimesinden fi harfi cerine gidiyor. Mecrur diyor. Bu zaman cer edici. Lafzatullah muzafun ileyhi diniye gidiyor. Bu da muzaf oluyor. Şimdi dikkat edin. Efvacen haldir diyor. Neye gidiyor? Yedhulundaki vav'dan haldir. Bunu gördükten sonra şimdi müzakeremize başlayabiliriz. Burada kardeşlerime şunu paylaşmak istiyorum. Emsile bina avamil okumuş kardeşlerimiz biraz ek bilgilerle bundan sonra uygulamasını rahat yapabilir. Burada neleri anlatıp geçmek değil de neler aranacak, nelere dikkat edilmesi lazım bunları paylaşmak istiyorum. Önce sınıflandırma yapmamız lazım. Bunu mutlaka yapın. Bu yap, bunu yapmak acayip geliştiriyor. Bunu medresedeyken uyguluyorduk. Çok daha uzunu vardı. Biz bunu, ben bunu kısalttım. Şimdi efvacen isim fiil harften hangisi? Karar vermemiz lazım. Tenvinden dolayı isim olduğuna karar veriyoruz. Peki bu kelime amil, mamul, irab, avamil ya hangisidir? Efvacen kelimesi kendisi zaten ayetin son kelimesi, kendisinden sonra gelen bir kelime de amel etmiyor. Mamul ve irab yönünü ayrıyetten ele alacağız. Bu kenarda dursun. Camit mi, müştak mı? Bu ne demek? Bunu terimleri tanıyalım. Müştak, emsilede meşhurlarını tanıyoruz. Çoğunlukları orada geçiyor. İsmi fail, ismi mef'ul, mastar mimi, ismi alet, ismi mensup ve benzerleri. Bunlara müştak diyor, deniliyor, türetilmiş kelime. Bunların dışında kalanları ise camit deniliyor. Bu da camit bir kelime. Oradan birisi değil. Mu'reb mi, mebni mi? Şimdi buna karar vereceğiz. Neye göre karar veriyoruz? Burası önemli. Efvacen tenvinli, yani hareke alıyor, mu'reb olacak. Ama biz bunu neye dayandıracağız? Bunu da söyleyeyim, mantığını bilelim. Kanalımızda Arapça hazırlık bölümünde damirler, ismi işaretler, ismi usuller var. Ayrıyeten detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Oradan izleyin. Bunları ezberliyoruz. Damirler, ismi işaretler, ismi usuller. Bunların üç kısmı da isimdir. Fakat bunlar öyle bir isim ki amillerin hiçbirisi bunların lafzında etki yapmıyor. Bundan dolayı bunlara mebni deniliyor. Yani amilden etkilenmeyenler bunlar. Bunlar aynı zamanda mahalli irabın kısımlarıdır. Mahalli iraptırlar. Bunların hepsi aynı zamanda mahalli irab olarak önümüze gelecek. Ama bunların hepsinin ezberlenmesi lazım. Bu kenarda dursun. Bunlardan olmadığı için bunları ezberliyoruz. Bunların dışında kalan bütün kelimelere, bütün isimlere ne diyoruz? Mureb diyoruz. Bunlar da isim. Bunlar amilden etkilenmediği için mebni. Bunların dışında kalanları ise mureb denildiğini bilelim.
Şimdi mureptir dedik. Peki mamul de kendi içinde asıl mamul, tabi mamul diye geçiyor. Tabi mamuller mamul bir tebiye diye geçti avamilde. Bunlar belli. Harf atıf bir, sıfat, bedel, tekit, atfı beyan. Bu atfı beyan az gelecek. Yani sıfat, bedel, atfı, tekit. Tekit hariç sıfat, bedel birbirine yakın şeyler olacaklar. Atfı beyan da aynı gelecek. Bunlar gelince paylaşacağız. Bunların dışındakilere de asıl mamul denildiğini bilelim. Yani tabi olmak için e, bazı şartlar var. Onlar geldikçe paylaşacağız. Onu da söyleyeyim. Asıl mamulden oluyorlar. Peki bu asıl mamuldür. Mamul de kendi içinde merfu, mensup, mecrur, meczum. Bu isim olduğu için meczum kısmı eleniyor. Merfu, mensup, mecrur. Hangi harekeyle okuduk? Mensup. O zaman bu ne olacak? Mamulü mensuptan olacak. Nedir? Haldir. Mamulü mensuptan hal diyeceğiz. Şimdi i'rab yönüne geldik. Mamul kısmı bitti. İrab yönüne geldik. Şimdi mureb olan kelime isim dediğimiz için normalde mureb olan kelimeler dokuz tane. Bunlardan üç tanesi fiili muzarda kullanılacak. Geri kalan altı tanesi ise nedir? İsimde kullanılacak. Bunları neye göre karar veriyoruz? Bu, burası önemli kıymetli kardeşlerim. Basit bir mantıkla söyleyeyim. Bir şeyi ezberleyeceğiz. Bazı şeyleri ezberleyerek bunu çözüyoruz. Birincisi, altı tane kelime. Esma-i Sitte Mutelle deniliyor bunlara. Ebuhu, ahuhu, hamuha, enuhu, fuhu, zümalin. Esma-i Sitte Mutelle. Bu huruf mahza tam i'raptır. Bunlardan birisi değil. Bu elendi. İkinci olarak sonunda ek bulunanlar var. Kelimenin son tarafına dikkat ediyoruz. Birincisi elif ta bulunan var mı? Sonunda elif ta eki. Bu yoksa cem'ün salim değildir. Bu bitti. Şimdi huruf mahza nakıs irabın bir kısmıydı. Nedir? Ya ref haletine vav, makabli mezmum vav veyahut da nasb ve cer haletinde makabli meksur bir ya bulunması lazım. Bu hal olduğu için mesela makabli meksur bir ya alacak. Müminine müminine gibi. Bunlar bu var mı? Yok. Bu da elendi. Cem müzekker salim ölü eşrune ve kardeşleriydi. Onlar zaten kalıplar, onlar gelecek. Bir de tesniye kaldı. Tesniyede de ek olmak zorunda. Ref haletinde elif, nasb ve cer haletinde makabli bir önceki harfi fethalı olan bir ya bulunmak zorunda. Müminani, mümineyni kelimeleri gibi. Bu eklerden olmaması sadece lafza baktığımızda bu sınıflandırmaya göre biliyoruz. Bu üçü de elendi. Şimdi gayrimusarrif kelimeler, bunlar da basit bir teknik paylaşayım. Bunu ezberlerseniz, bu mantığı kavrarsanız çabuk çözülecek. Birincisi, bir ismin sonunda elif varsa hubla, büşra, zikra gibi. Ya da elifi memdude varsa sahra, kibriya, u gibi. Bu gibi kelimeler sonunda varsa bir. Bunlara dikkat ediyoruz. Mesacide, mesabiha kalıpları.
İki. Bunun iki kalıp. Bir de fualu ve ahmedu kalıpları. Ef'alu kalıbı diyoruz buna. Bu kalıpta olan isimlere dikkat edin. Bunlar gayrimunsarifı hatırlatmak zorunda. Bunları ezberleyelim. Bu kalıpları ezberleyelim. Bunlar bize gayrimunsarif hatırlatacak. Bu kalıplardan birisi yoksa başka detayları var ama genel kalıp olarak bunları paylaşalım. Gayrimunsarif değildir. Gayrimunsarifı bağlı olarak şunu söyleyelim. Bir kelimenin başında el varsa el takısı veyahut da kelime Ahmedu olduğu gibi muzaf olarak kullanıldıysa o kelime asla gayrimunsarif değildir. Bunu da yan bilgi olarak paylaşalım. Bunu tekrarladıkça kalacak. Şimdi geriye sadece müfret munsarif, cemükesser munsarif kaldı. Bu iki kelime İrab olarak aynı irab alıyor. Sadece birisi tekil, birisi cuhul. Mesela tekil olan nasun, nasen, nasin, ennasu, ennase, ennasi. Tekil ve çoğul bu zamanla oluşacak bir tecrübedir. Ama irab aynı olduğu için e, manada tekil çoğul farklılığı olacak. Burada da kayba uğramıyoruz. Şöyle göstereyim. Fevcun kelimesi, efvacun kelimesi fevcunun çoğuludur. Mükesser oluyor. Fevcun, efvacen fevcun çoğuludur. Bölük, efvacun bölük bölük. Bu kelimenin üç haletini söylüyoruz. Mükesserin efvacun, efvacen, efvacin. El takısı var. El efvacu, el efvace, el efvaci. Burada nasb haletinde, tenvinsiz haletinde tenvin hani elifle yazıldığını unutmuyoruz. Hemze huruful kameriye olduğu için el takısında lam hem yazılıyor hem okunuyor. Buna dikkat edelim. Bu inceliklere dikkat edersek gelişiriz. Sizden ricam ayet geldiğinde önce kendiniz altında zaten yazıyor. Mutlaka tekrarlayın. Neler hatırladığınıza bakın. Bu videoyu durdurun, bir daha izleyin. Ve bu anlattığım meseleleri sesli olarak anlatarak bana kalırsa tavsiyem telefonunuzun ses kaydını açın. Orada neler hatırladığınıza bakın. Sırayla anlatmaya çalışın. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.